Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Demet Özdemir videosuyla sizlerin karşısındayız. Oyuncumuz yepyeni fotolarını izleyenler için sunmaya devam ediyor. Yepyeni fotoğrafı izleyenleri tarafından beğenilen oyuncumuzun en güzel videosunu buyurun sizler de izleyin arkadaşlar. Umarım fotoğraf sizin de hoşuna gidecektir. Fotoğrafı görmek için videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.